Evet arkadaşlar, şöyle kabul edelim. İlk Wild Rift videomuza hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Oyun da başladı. Baron koridoru, yani üst koridordayız şu anda. Harita burada ters görünüyor arkadaşlar. Onu da yapmışlar. Ben burada gidip Baron koridoru karakteri almayacağımı siz zaten çok çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki de Caitlyn'le başlayacağım.
I'm on the case.
Şöyle bir kostümlerine bakayım. Wild Rift'te böyle farklı şeyler de varmış. Mesela bakalım, bunlar bizde de var zaten. Var. Bu ne oğlum? Bu Sivir'de olan efsane bazlar. Riot abi. Riot abi, bunlar niye bilgisayarda yok? Pardon, bu var. Şaka yapıyorsun sen. Bunlar hemen bilgisayara gelecek Riot. Size 2 hafta süre veriyorum. 2 hafta. 14 iş günü. Evet arkadaşlar, şu an ekrana Wild Rift içeren yorumlardan sadece birkaç tanesini koyabilirim. Çünkü gerçekten o kadar fazla ki yani koysak muhtemelen video yorum dolar. Oyun çıktığından beri çok istiyordunuz zaten gelsin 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 diye. Biz de artık sonunda Wild Rift'te oynuyoruz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde ne oynayalım? Mutlaka yorumlara yine yazın. Videoyu da mutlaka beğenin. Çünkü ben buradan anlıyorum. Like'ınıza bakıyorum, yorumunuza bakıyorum. Aa diyorum, istiyorlar, devam edelim o zaman diyorum. O yüzden aa, Vayne Top ne lan? Katil Eren 55. Samsunlu. Bunlar master mı arkadaşlar? Oğlum nasıl nick bunlar? Alev almış adam. Lan ilk oyundan master mı geldi bana? Ben 2 levelim. Vallahi arkadaşlar ben girdim. Oynaya bastım. Ben bilmiyorum. Ama gezip geçelim dur.
You are on the mirrored side of the map.
Ha.
The lanes are swapped.
Haritanın yerleri değişti. Burada böyle bir jest var.
Welcome to Wild Rift.
Herkes aşağıda bakarak oynuyor yani anlayacağınız. Sesler.
Every case, every investigation brings me one step closer to justice.
Aa, eşya almadık lan, dur dur. Ben Wild Rift'te yeniyim arkadaşlar. Gerçekten yeniyim. Size şöyle söyleyeyim.
Minions have
Wild Rift arkadaşlar ben yılda bir iki kere oynuyordum. Aha.
The heart of Piltover is its people.
Gel. Lan! Ne oldu? Adamın flash'ını alırlar kanka, ben Wild'de de böyle, LoL'de de böyle yapıyorum he.
Desk duty. Do not move.
Adam base'e gitti arkadaşlar. Buraya ben de gideyim ben. Şu muydu base?
Do not disturb the crime time.
Heh. Vallahi telefondan oyun oynamak zormuş. Harbi zor bir şeymiş yani. Ben çünkü bu Wild Rift vesilesiyle hatta ileride inşallah bir Valorant Mobile macerası düşünüyorum.
A true professional is always surroundings.
Onun için hani bir Wild Rift'e de bakalım dendi. Yani güzel oyun. Ben 3-4 oyun attım. Haberiniz olsun. Kayıt almadan, çünkü bir alışmam da lazım.
I will not tolerate
Beni neyin beklediğini bilmiyorum. Girdim bir 3-4 oyun attım. Hoş, hızlı bitiyor. Hani böyle tam işte okulda orada burada bir molan olur. LoL'un tutar.
Boom, headshot.
Ben biliyorum onu. Benim tutuyordu zamanında. Wild Rift yoktu bizim zamanımızda. Oo, biz lisedeyken orada buradayken Wild Rift yoktu.
Let's.
Tamam.
No more cat and mouse.
Ayağını yersin katil Eren 55. Sıkıntılı binik. Çok sıkıntılı binik.
Me miss?
İyi dövdük.
Not by a long shot.
Bir şey diyeyim mi? Yapamayabilirim. Risk almıyorum. Burada şimdi kurt adam benim kokumu aldı arkadaşlar. Eren.
Steady. I never miss.
Eren aşağı yattın mı oluşum Eren? Uçsuz bucaksız koleksiyoncu oldum. Ben ekranda sürekli bir şeyler çıkıyor, ben bilmiyorum.
Hot on the trail.
Bu arada arkadaşlar burada mesela bazı eşyalar var. LoL'de o eşyalar yok. Bazı eşyalar var LoL'den kaldırılmış. Mesela örnek veriyorum.
Got my
Adro ben Draktharr'ı çok özledim. Aa, o zaman indir Wild Rift'te hemen burada var. Adro ben Gale Force'u çok özledim.
The law for no one.
Kanka. Buradan flash değil de Ghost'la da kaçardık. Bir panik oldum. Panik oldum, ben yeni bir oyuncuyum.
If I never sleep, then I cheese.
Takıma master'ları mı vermiş, karşıya mı vermiş master'ları? Korkuyorum. Ben daha yeni başladım.
As expected.
Yavaş davranın. Yiyorsa PC LoL.
Into
Arkadaşlar bir de burada ben mesela ayakkabıları hep sallarım biliyorsunuz. Hep sallarım. Şöyle bir durum söz konusu. Burada bak ayakkabı bile saldırı gücü veriyor. Ve ben dişli kama artı ayakkabı yapayım şöyle. Şampiyon ipucu ayıp oluyor Riot. Tamam bir kere öldüm ama orada şampiyon ipuçları falan deyip hani bak bok gibi oynadın aç bak demek dokundu.
Want for a sheriff?
Dokundu, ben bilgisayarda neler yapıyorum bak lütfen. Sen nereden bileceksin Riot tabii yani. Burada. Shen sen ne yapıyorsun oğlum burada? Yanlış mı geldin? Herhalde bak takımda tek kili bu almış vardır bunun bir bildiği dedi geldi muhtemelen. Oğlum git lan. Arkadaşlar bizim kuleye vuruyorlar. Biz de buna vuralım bari. Çok güzel hasar attık. Ve burada bu top lane'de işte AD carry oynama işi çok popülermiş.
Boom! Headshot. Target marked.
Ölür mü?
I love a good chase.
Bir canı var veya yok bunun. Katil Eren dur. Katil Eren alırım flash'ını. Oğlum biz fena oynuyoruz lan ilk oyuna göre. Lobinin gerçekten elosunu da merak ettim ama bana yorum atıyordu izleyiciler.
Get out of my way. Kill. I'm much prefer this.
Yayınlara geliyorlardı, bağışlar gönderiyorlardı, diyorlardı. Adro bak ben tapta Wild Rift'te yapıyorum bunu. Fenasal iyi oluyor. Kesinlikle sen de dene eş oyna diyorlardı bana. Çok eş oynayan varmış bizim izleyicilerden. Yapma. Uslu çocuk ol. Katil Eren.
For a shakedown.
Katil Eren sen oğlum. <laughs> Katil Eren sen bizi bahçede görüp bahçıvan mı zannettin? 3 level bu ezik bu mu dedin Katil Eren? Doğru söyle bana. Ha, 55 bir de Samsunlu Katil Eren.
A true professional aware of her surroundings.
Zed geliyor. Kuleye vurmak istiyorum. Kuleye vurur muyuz?
Baba bu eşya çok iyi diyorlar. Ben biraz baktım Caitlyn oynayanlar ne oynuyor. Şunu çok meta diyorlar. Bir de ebedi alırız herhalde. Burada Gale Force'lar falan da vardı da.
The people is its people.
Bir de şöyle bir durum var. Ben onu size gösteremedim. Biraz hızlı giriş yaptım. Hani giriş de yapayım, heyecanlıyım ilk video diye. Arkadaşlar mesela bu LoL'de hani uygulama vasıtasıyla şey yapabiliyorlar ya. Build room falan önertiyorlar bir şeyler. Ne oluyor bu arada?
Enemy rampage.
O neyi öldüm lan? Şu kuleyi alıp ben de defolup gitmek isterim. Açık konuşacağım yani. Bir an evvel olaylara katılmak istiyorum. 80 canıyla bekliyor kule orada.
Got them in my sights.
O Q'yu yemeliydin. Oğlum kalk git.
Enemy is unstoppable. I slain. Enemy turret destroyed.
Ben Ghost'u açarım. Katil Eren. Katil Eren.
Enemy team has slain the dragon.
Eren'im. Bart ne yapıyorsun abi? Panik oldu. Bart herhalde yeni gelmiş bu oyuna.
Team has rampage. Under attack.
Biz arkadaşlar olay yeri inceleme ekibi olarak bazı yerlere müdahalede bulunmamız gerekiyor.
Ally slain. Turret lost.
Takım Mokoko. Baba sen bana şundan bir ver.
Attack.
Size bir şey anlatıyordum. Devam edeyim.
This, not by a long shot.
Arkadaşlar maç başlamadan oyun bana dedi ki bak dedi şu şu adamlar şu build'lerle oynuyor dedi. Öneriyor yani. Bak diyor şu build'i şu adam oynuyor. Herhalde sen biraz piyasayı takip edersen o adamın kim olduğunu öğrenirsin. O sayede mesela o çok daha güçlü build'leri girmeden sipariş veriyorsun gibi düşün.
Hot on the trail.
Sıraya sokuyorsun. Oyun sana onları öneriyor sırasıyla. Ben bu build'i kasmak istiyorum diyorsun.
Boom! Headshot.
Malphite maalesef bu oyunda olan bir karaktermiş. Keşke olmasaydı. Şu trap'i koyayım da.
Enemy slain.
Oğlum Adro Baba'dan kaçabileceğin flash.
Enemy slain.
Bu Warwick ne vuruyor oğlum?
Enemy is dominant.
Ya ben bu sunucuda en iyi 191.
Triple kill. Enemy is legendary.
Warwick. Oha.
Top turret.
Öyle yazıyor mu lan?
Turret lost.
Adam Warwick. Oğlum ilk oyundan.
It's not business to know what others do not.
Riot abim ben ne sandın sen ya? Pardon.
Middle turret.
İki tane master geliyor. Bir tane oyuna girişte soruyor aslında Riot.
Let's investigate.
Bak diyor ki bana. Sen diyor bu tarz oyunları oynadın mı diyor. Ben de açık konuştu. Ego yaptım biraz dedim. Ben o kralıyım dedim.
Down.
Gittim ben ileri seviye biliyorum ben bunları dedim. Hadi buyur. Şimdi.
Enemy killing spree.
Yattık mı aşağı?
Double kill.
Eren'im.
The light bends for no
You have
Baba buradan çıkalım bak kanka yine tek yiyeceğim değil mi? Oğlum bu ne vuruyor ya?
You have suspect engaged.
enemy slain.
Arkadaşlar başlıyorum lan.
Double kill.
Yar yar yar.
Spree.
Burada ben çok heyecanlanıyorum ya. Hemen Ghost'a basasım. Rakibi de kovalayasım geliyor.
Predictable.
Enemy turret destroyed.
Geldi yine.
You have slain an enemy.
Yattık mı aşağı? Double mı? He?
Kill.
Triple mı?
You are on a killing spree.
O Q'yu yesen Moko koydun da bir can kaldın işte, idare edeceksin.
I never miss. Wide open.
Güzel.
Enemy turret destroyed.
Brilliant.
Rampage.
Quadra.
Ally slain.
Penta.
Perfect.
Ben aldım Bard.
Double kill.
5'te 5.
You
5'te 5. 5'te 5 bu. Hiç kusura bakmayacaksın. Yok sen benim ilk oyunumda bana pentakill yazmazsan hiç kusura bakmayacaksın. Ben pentakill attım. İlk Wild Rift maçımda penta attım.
If time never sleeps, then I better put on another.
Hiç kusura bakmayın. Ben buna 5'te 5 derim. Ebedi kılıcı da sıfırdan çekerim. Şu an güç zehirlenmesi yaşıyorum.
A true professional is always
Şu an var ya Vayne'e bir tane vuracak. Şunları toplayın arkadaşlar. Bak burada böyle şeyler var ya. Gidiyorum kulenin yanında. Bu ne bir Bard bu?
desk duty. In position.
Alıyoruz mu Drake babayı? Ta taptan geldik Drake almaya.
are dominating.
Beni arıyor, beni arıyor.
Double kill.
Ben yine double attım.
You have slain an enemy.
Ben sağ tarafa fokusluyordum. Lucian çakalı bana geldi.
Your team has slain the dragon.
Ben double attım öldüm. Word kanka bu.
Enemy slain.
Biz Warwick'le Malphite'i kestik arkadaşlar.
Bottom down.
Vayne'le Malphite, özür diliyorum.
Slain.
Arkadaşlar eşyalar falan da farklı bu arada.
Enemy slain.
By a long shot.
Yani muhtemelen ben bilgisayardan aşina olduğumuz şeyleri kasıyorum.
Kill. Enemy slain.
Diğer videoları full yorumlarınıza göre kasacağım. Abi bak şu daha güçlü, şunu kesin al. Şunu da şunu yap. Hepsini yazıyoruz. Hepsini yazıyoruz alt tarafa.
It's my business to know what others do not.
Caitlyn de İngilizce seslendirmesi çok oğlum.
Brilliant.
You have slain an enemy.
You have slain an enemy.
Smart.
Bana değil, Lucian'a atmak istemiştim.
Immaculate. Suspect
Shen niye ulti bastı bana? Tamam Shen. Sağ ol da. Gerek yoktu kral. Şunu bekleyelim. Biliyorsunuz biraz beklemeniz lazım Bard'da. Aynı bilgisayardaki gibi yapmışlar. Ya. Geliyorum babalar. Baron mu alsak ya? Bizimkiler dalıyorlar. Ghost'u açacağım ben.
You have slain an enemy.
Yattık mı aşağı kurt adam?
for a show.
Enemy slain.
Hırr.
Ally slain. Ally slain. Double kill. You have slain an enemy.
Baba canım çok azaldı benim. Bir kanoslamış çekeyim mi base'e gidip? Kuleyi alayım hızlıca, bunlar bana bakmıyor.
Attack the turret.
The heart of Piltover is its people.
Bakar şimdi Malphite geliyor.
Mind the trap.
Arkadaşlar riskli. Bir ulti salla, o Zed'e gitti ya.
Steady. I never miss.
Şu ulti atma işini öğrenemedim. Ben de farkındayım. Şey yapalım. Biz biraz orman alırdık genelde.
Crime is common, logic is rare.
Keşif çiçeğini öğretiyor. Oyun her şeyi öğretiyor bu arada. Yani yeni başlayacaksanız kesinlikle çekinmemeniz lazım. Şunu şöyle yap. Utanmasa senin yerine oynayacak yani. Şuraya şöyle adım at. Şu şöyle yapılıyor. Her şeyi anlatıyor. Yani şöyle düşünenler de oldu abi işte Wild Rift'te geç kaldık ya. 5-6 yıl önce çıktı oyun.
I will not tolerate lawlessness.
Millet bitirmiştir bunu.
You cannot outrun your
Ben başlamayayım artık. Yok, gerçekten başlayabilirsin yani. Bildiğin mobil LoL ya. Zor durumlarda LoL şeyin tuttuğu zaman işini
Unstoppable.
May miss?
görecek yani.
You are on a killing spree.
Not by a long shot.
Caitlyn yanında iki tane Caitlyn oldum ben.
Attack Baron.
Niye öyle oldu? Bu arada oyun çok da hızlı bitiyor arkadaşlar. Yani 16 dakika olmuş. Bakmayın şimdi 3-5 dakikaya bitecek. Bu oyun biraz ortada giden bir oyun. Yani böyle tam kısa vakit.
Let's investigate.
Canım da LoL çektiydi. Ne yapsam oyunu? Belediye olarak şuraları kapatmam lazım şu anda. Objektiflere gireceğiz. Bunu bilgisayarda da yapıyoruz biliyorsunuz. Tamam. Hadi başlayalım.
Let's crack this case wide open.
Baba vuracağız mı? Şenem. Takım pek oralı olmadı. Gelirim.
Rampage.
Baba Ghost açar.
Shut down.
Ölür. Millet nasıl gidiyor? Master ADC'den daha iyiyiz. Asisti saymıyorum. Daha az ölmüşüz. Harika. Burada ama Baron'a gitmeliyiz ya.
It's my business to know what others do not.
Baron'a gitmeliyiz. Zed de ulti attı. Ban bulamadım. Ya da belki ranked mı girmiyorum? Ben oyunculara karşı deyip girdim. 3 level'ım arkadaşlar. Belki Riot abim PC LoL'deki gibi sen önce biraz oyuna bakalım da diye olabilir.
Mind the trap.
Haklı olarak milletin oyununu mahvetmeyeyim diye.
I love a good chase. I much prefer this to desk duty.
Şimdi şu Baron'a tekrar bir setup atalım.
You have slain an enemy.
Yattık aşağı.
Enemy slain.
Baron, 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 Baron.
Triple kill.
Hot on the trail.
Killing spree.
Almıyor muyuz ya bu Baron'u?
Shut down.
Neden almıyoruz hala? Kadim çıktı diye. Ha, kadim mi alacağız? Ama jungle'ımızın gelmesi gerekiyor. Evet. Yakaladılar bak çocuğu.
Shut down.
In position.
Ama biz alalım vurun ya. Çaldırmayız zaten kanka bunu. Bunu da çaldırırsak ben hiçbir şey bilmiyorum.
Boom. Headshot.
Your team has slain the Elder Dragon.
Aha.
Do not disturb the privacy until I
Elder'lı geliyoruz
Attack
return.
şimdi fight'a.
Baron.
Benim Kanoslamış bitti mi? Krallar bitmiş. Alıyorum. Evet.
Attack
The law
Çok iyi durumdayız. Ghost'umuz yok. Baron'a başlayacağız. Mehmet Simge basıl. Kanka neymiş? Ha, yazıyor bak bir de burada. Abi gerçekten çok yeni oyuncu dostu ya. LoL de inşallah bir gün böyle olur. Ki
got them in
Ally slain.
olsun diye Riot bir şeyler yapıyor, farkındasınızdır. Demek ki WASD gelince yaklaşık olarak kayıt atmak böyle olacak ve bu çok iyi. Ben kötü pozisyondayım.
Ally slain.
Benim yerime bir şey vuruyor, fark ettiniz mi? O muhtemelen eşyam arkadaşlar. Hangi eşyam diye lütfen bana sormayın.
It's my business to know what others do not.
Dediğim durum geçerli çünkü siz ne biliyorsanız
Enemy turret destroyed.
ben de onu biliyorum durumu. Red falan yok mu? Bizim bir grup olmamız lazım da altımızda kadim abi yanlış yere kırdık.
Attack Baron.
Crime is conflict. What
You have slain an enemy. Enemy double kill.
Neye tek yedim ben?
Ally slain.
Malphite'ı banlayamadım işte. Normalde biliyorsunuz. Full Malphite banlarım.
The enemy team.
Oy, Gale Force. Oğlum ayakkabı Gale Force'a dönüştü. Oha.
Top turret is under attack. Lost.
As expected. I much prefer this to desk duty.
Ally slain.
You cannot outrun
You have slain an enemy.
Target marked.
Ally slain.
Immaculate.
Ya Zed nereden geldi?
You have been slain.
Aa! Abi ağaç var, oynuyor oynuyor geldi kuleme vurdu.
Inhibitor turret is under attack.
Çok üzüldüm.
Turret lost.
Nexus'a muza vuruyorlar. Oğlum kalk Varus koş bir şey yap.
Enemy slain.
Hayır.
Enemy slain.
İlk maçın anlakisi arkadaşlar. Ben bunu her türlü atacağım. İlk oyunumda bir görün. Hesapla bakalım ödüllerimizi. Maç sonu ekranına da bakalım. Devamı gelecek. Yorum atmayı unutmayın. Ne oynayalım, nasıl oynayalım, neler kasalım kesinlikle yazın. Devam et diyorum. Bence güzel oynadık ya. 19-10 bence iyiydi yani ilk oyuna göre. Baksana 3'te 3 ezer geçer. Koordineli saldırı, görülecek hesap, keskin nişancı. Aman aman. GG VP arkadaşlar. Bizim bot lane de master'dı bu arada. Bence iyi oynadık.